Oo.
Abi onda rahat bir metre var.
He?
Getir de patlatak.
Oo, geliyor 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 geliyor.
Abi nasıl
Apartmanımızda yarım metre boyunda bir yılan gördük. Apartmanımızda çocuklar da yaşadığı için korktular. Biz de korktuk. Bayağı panik yarattı. İtfaiye ekiplerimize hemen haber verdik. Gelip yardımcı oldular, kurtardılar yılanı apartmanın içinden. Şu an rahat, güvendeyiz. Gayet iyi, gayet güzel. Yalnız biraz korkutucu oldu. Yaz aylarının gelmesiyle beraber yılanlar kış uykusundan çıkıp daha serin apartmanlara giriyor. Yılanlar o yüzden şu an apartmanlarda oldukça fazla gözüküyor. Buna da bir önlem alınması gerekiyor bence. Yılan tam olarak şuradaydı. Yarım metre uzunluğundaydı.